Evet, sevgili Arka Haber izleyenleri, bugünkü program konuğumuz Bağımsız Türkiye Partisi Beylikdüzü İlçe Başkanı Mehmet Aksoy ile beraberiz. Efendim programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Mehmet Aksoy kimdir?
Mehmet Aksoy bir iş adamı, üç çocuğu olan, bir torunu olan, Türkiye'nin menfaati için canıyla, tırnağıyla çalışan bir kişidir.
Evet. Sayın Başkan, ne kadardır siyasettesiniz ve neden siyaset diyelim size?
Siyaseti biz 21 yıl oldu. Biz siyasete rahmetli Ebedi Genel Başkanımız Profesör Haydar Başbey'le girdik.
Hı hı.
Kendisinin 21 yıldan daha da öte Türkiye'nin bu halini gördüğü için bize dedi ki benim gördüğümü görseydiniz, benim bildiğimi bilseydiniz gece yarım saat bile uyumazdınız deyip Türkiye'nin bu halini anlattı ve bize siyasete giriyoruz dedi.
Hı hı.
Biz dedik ki genel başkanım siz giriyorsanız bu Türkiye için biz de varız dedik.
Hı hı.
Kadrolarla beraber biz siyasete girdik.
Neden?
21-22 yıl oldu.
22 yıldır siyasettesiniz.
Evet.
Siyasettesiniz. Neden siyaset yapıyorsunuz Sayın Başkan?
Türkiye'nin, Türk halkının, efendim,
Ne eksiklik görüyorsunuz? Ne eksiklik görüyorsunuz?
Türk milletinin geçim sıkıntısı, toprak bütünlüğü, milli servetlerinin talan edilmesi ve bunları şöyle söyleyeyim, Haydar Başbey o zamanlar ikinci Kuvayi Milli Hareketi'yle başladı.
Hı hı.
Siyasete başlamadan evvel. İlkini Trabzon Atatürk Meydanı'nda yaptık. İkincisini Türkiye'de Çağlayan'da yaptık. Gelincik Bahçesi gibiydi. Bütün halk katıldı. Üçüncüsünü Tandoğan'da Ankara'da yaptık. Türkiye'nin Ecevit hükümeti zamanında rahmetli Genel Başkanımız Türkiye'nin bu halde durumuna geleceğinden bildiği için rahmetli Ecevit'e arkadaşları gönderdi. Milli Ekonomide eserimiz var. Gelin bunu Türkiye üzerinde uygulayalım. Biz sizden bir şey istemiyoruz. Yeter ki bunu beraber uygulayalım. Bu Türk milleti şimdiki haline gelmesin dedi. Ve rahmetli Genel Başkanımızı duymadılar.
Hı hı.
Hiç, hiç duymadılar.
Yani diyorsunuz ki yıllar öncesinde Sayın Haydar Baş bu geleceğimiz durumu görmüştü.
Tabii 40 yıl diyeyim ben size.
Hı hı.
Yani 40 yıl evvel bu hali gördü. Biz de siyasete, yani Haydar Başbey siyasetin girmenin sebebi de bu. Türk milletinin toprak bütünlüğünü.
Hı hı.
Şu anki emeklilerin 7500 lira <laughs> maaşla beraber geçim sağlayamayacağını için 35-40 yıl evvel bu işe başladı.
Hı hı.
Milli Ekonomi Modeli bir eserini yazdı.
Ve bu eseri biz kapı kapı, sokak sokak herkese anlattık. Halka anlattık. Kendisi şöyle söyleyeyim, elinde asası, ayağında demir çarıkla Türkiye'de gezmediği yer kalmadı. Bu durumu anlattı. Ama halkımız yani görmedi, duymadı. Biz burada anlattık, duymadı. Biz buralarda sempozyum yaptık Beylikdüzü'nde ilçe başkanı olarak. Yani halkı biz bir türlü doğruyu inandıramadık. Ve biz hala pes etmedik. Ebedi Genel Başkanımız Hakk'a yürüdü. Şu an Genel Başkanımız Hüseyin Baş Bey en genç genel başkanımız. Türkiye'nin en genci. Ve şu an biz onunla beraber yine bu Türkiye'nin, bu Türk halkının rahatı, refahı, bölünmemesi, işgal olmaması, kendisi şu an işgal ihtimali olduğunu anlatıyor. Olmaması için biz son nefesimize kadar bu Türk milletine bunu anlatmaya devam edeceğiz.
Sayın Başkan, kaç senedir Beylikdüzü'nde ilçe başkanlığı yapıyorsunuz?
10 yıl diyelim, 10 yıldır.
10 yıldır Beylikdüzü ilçe başkanlığı yapıyorsunuz. Peki Bağımsız Türkiye Partisi'ne halkın, Beylikdüzü halkının teveccühü nasıldır? Nasıl bakıyorlar?
Şöyle söyleyeyim, 10 yıldır işte rahmetli Genel Başkanımızı çok seviyorlar. Seviyorlardı, ebedi Genel Başkanımızı çok seviyorlardı. Biz her gittiğimizde, her ev ziyaretlerinde, her esnaf ziyaretlerimizde, birebir iş adamları ziyaret sevdiklerini söylüyorlar. Ama hep sevdikleriyle kalıyorlar. Yani halkın ya bu Haydarbaş Bey doğru söylüyor dediğine bir kulak verelim, bir bakalım demedi halk ne yazık ki. Şu an Hüseyin Başkanımız genç olma hasabıyla şu an çok iyi yapıyor. Sosyal medyayı çok iyi kullanıyor. Ben şahsım adına söylüyorum. Hem Beylikdüzü'nde hem Türkiye'de geleceğin en büyük lideri olacağını inanıyorum.
Peki Beylikdüzü'nde üye sayımız kaçlara ulaştı Sayın Başkan?
Şu an şöyle söyleyeyim. Yani şöyle bir parantez açayım, ondan sonra gerisini söyleyeyim. Şimdi tabii halkımız ister istemez bilinçli olarak yoksul ve fakir bırakıldığı için ister istemez halkımız, tabii bunu herkes için söylemiyorum. Halkımız şu an şey yapıyor, söyleyeyim. Yani hangi partiden geçimini nasıl idame ettirebilirim min üyesi olmaya başladılar.
Hı hı.
İdealleri üyesi değil. Biz de diyoruz ki burada geçim kaynağı tabii ki muhakkak çok önemli ama geçim kaynağı değil. Sürekli geçim kaynağını verebilecek partiyle beraber olun. Yani Bağımsız Türkiye Partisi ile beraber olun.
Peki vatandaş neden size güvenmeli?
Vatandaş bize neden güvenmeli? Biz şu an Mustafa Kemal Atatürk gibi Nasıl Mustafa Kemal Atatürk Türkiye'yi parasız, silahsız, az silahla Türkiye'yi kurtardıysa biz de aynı vaziyete, bu vaziyete Türk halkına şöyle söyleyeyim, Türk halkına biz bunu yapabileceğimiz milli ekonomi modelimiz var. Şu an bu milli ekonomi modelimizi rahmetli Genel Başkanımız Rusya'da 5,5 saat anlattı. Şu an Rusya uyguluyor. 6 milyar insan şu an milli ekonomiyle hayatı geçindiriyor. Biz de diyoruz ki bizim hiçbir partinin projesi yok. Kim gelirse gelsin, hangi parti gelirse gelsin, Türkiye'yi kurtaramaz. Türkiye'yi düzlüğe çıkaramaz.
Siz çıkartırsınız.
Biz çıkaracağız, biz çıkarırız. Bizim böyle bir genel başkanımız var ki, o kadar zeki ki hukukçu Hüseyin Başbey, hem çok zeki, hem işe çok hakim, hem genç, hem bizim modelimiz var. Milli ekonomi modeli. Biz milli ekonomi modeliyle Türkiye'de değil, dünyada aç bırakmayız.
Açabilir miyiz biraz milli ekonomi modelini Sayın Başkan?
Buyurun, <laughs> sorun.
Biraz açabilir miyiz? Milli ekonomi modeli nedir? İçinde neler, hangi projeleri barındırıyor?
Şimdi milli ekonomi modeli şöyle söyleyeyim, belli bir gelirin altında vergi almayacak.
Hı hı.
Bir defa faiz almayacak. İşçisine, çiftçisine, sanayicisine faizsiz krediler verecek. Üretin. Çiftçiye diyecek ki siz üretin, biz bunu sizden alacağız.
Hı hı. Hı hı.
Verdiğimiz ürünün parasını almayacağız, karşılığını ürünü alacağız. Siz satmaya uğraşmayın. Biz satacağız hükümet olarak diyoruz. Yani çiftçi şunu düşünmeyecek. Ya yağmur yağdı, deprem oldu, felaket oldu, benim ürünlerim mahvoldu, ben nasıl yapacağım düşünmeyecek. Devlet garantisiyle.
Yani öncelikle tarımı ön plana çıkartacağız diyor.
Ama tabii tarım, şu an tarım çok önemli. Hayvancılık çok önemli. Şu an bakın yani şu anki şöyle söyleyeyim, ekonomistlerin demesi 2024 başı veya ortası şu an kıtlık, sıkıntı, yokluk şu an bu aşamaya geliyor. Niye? Şu an çiftçimiz ekemiyor. Niye? Mazot.
2024.
Tabii şu an 2024 başı, ortası bu sıkıntılar yaşanacak. Niye? Şu an bakın bundan bir ay evvel mazot 26 liraydı. 24 küsürdü. Şimdi 37 lira.
37 lira ve bu akşam da yine 1.80 kuruş zam geliyor.
40 liraya doğru çıkıyor. Evet, sırf mazotu düşünmeyin. Bunun ekmesi, buğdayı, ilacı bunlar dünya para. Bunu eve ekiyor, biçiyor, çıkarıyor ve satamıyor.
Peki Sayın Başkanım, Genel Başkanımız Sayın Hüseyin Baş'ın söylediği bir açıklama var. Türkiye'deki ekonomik tablo zannetmeyin ki imkansızlıktır diyor. Ve bunun planlı bir fakirleşme ve planlı bir soygun olduğunu söylüyor. Bunu biraz açabilir miyiz? Yani bu yapılanlar gerçekten planlı bir fakirleşme mi? Kıtlık geliyor diyorsunuz. Sizin söyleminize dair ben bu soruyu soruyorum size. Gerçekten durum böyle midir? Gerçekten özellikle mi fakirleştiriliyor Türk halkı?
Yani kesinlikle öyledir. Kesinlikle. Yani bunu biz Haydar Başbey diyor demiştim ya başından. 30 yıldan beri bunu bize 30 yıl evvel bunu söylemişti.
Hı
Haydar Başbey'in 30 yıl evvel söylemesi planlı vaziyette bizleri Türk halkını fakirleştirmektir.
hı.
Ama bu yani bunun çözümü imkansız değildir. Yani Genel Başkanım Hüseyin Başbey'in demesine göre kesinlikle imkansız değil. Biz umutsuz değiliz.
Hı hı.
Yani benim Genel Başkanım Hüseyin Baş'ın demesi şu. Biz varız, onlar, yarın onlar olmayacak. Biz buradayız. Çünkü yaş itibarıyla genç ve kendisi olacak.
Genç. Genç ve dinamik bir başkanımız var.
O olacak. Hiç imkansızlar. Hiç halkımız üzülmesin. Sakın şeye moralsiz düşmesin. Biz varız. Hüseyin Başbey var. Milli ekonomi modeli var.
Hı hı.
Ve Avrupa'dan biz Türkiye'ye işçi getirebilecek bir ekonomimiz var tabii ki.
Duruma geleceğiz. Var diyorsunuz yani.
Tabii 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 kesinlikle var.
Peki bunu niye vatandaş hissetmiyor Sayın Başkanım?
Biz bunu vatandaşa anlatıyoruz. Bizi bir genel başkanımız bir mitingde şöyle bir anısını anlattı mitingde. Epey oldu anlatılı. İşte de biz dedi milli ekonomi adını anlatıyoruz. İşte işsizlik parası vereceğiz, hanım maaşı vereceğiz, çocuk parası vereceğiz, asgari ücret o zaman 5.000 liraydı. 5.000 lira vereceğiz. Baktım ki diyor halk bakıyor hiç alkışlamıyor. Yani hiç tepkini çekemedik. Dedim ki diyor tamam. Sizin diyor yastık altındaki paralarınızı alacağız. Sizin bütün ekonominizi elinizden alacağız. Başladı millet alkışlamaya. Vermeyi gelince, vermeyi duyunca bu halk diyor anlamıyor. Almaya gelince alkışlıyor diyor. Böyle bir anısını anlatmıştı. Biz burada bakın elimizde şu kitapçıklar var. Tek tek her gittiğimiz yere bunu anlatıyoruz ve gösteriyoruz. Çözüm burada diyoruz. Ve halk bunu nasıl, ben tabii bunu biz çözemedik ama niye anlamıyor, nasıl anlamıyor? Yani sebep nedir? Bunu biz bunu algılayamıyoruz. Yani halkın anlamasını.
Sorgulama yetisini mi kaybetti acaba vatandaş?
Yani şu bakın yani şu an ben de emekliyim. 7500 lira maaşa Yokluk sınırı 38-39 bin lira. Açlık sınırı 17-18 bin lira.
Hı hı.
Yani 7500 liraya nasıl yaşanır ya? Ya bunu hangi mantık bunu kabul edebilir ya?
Peki son gelen zamları nasıl değerlendiriyorsunuz? Biliyorsunuz ki Türkiye genelinde pandemiden sonra ev fiyatlarında fahiş bir artış oluştu. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu mahkemeler kiracı ve ev sahibi davalarıyla dolu, sonuçlanmıyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ama hükümet, bakın hükümet bunu yönetemiyor.
Sizce haksız bir kazanç var mıdır?
Ya zaten hepsi haksız kazanç. Hükümet bunu bir defa bu işi iyi, iyi yönetemiyor zaten.
Hı
Bakın. Yani burada seçim zamanı
hı
başkanımız olan Tayyip Bey bazı şeyleri bizlere vaat etti. Bilhassa emeklilere. Yerine getirdi mi? Getirmedi.
hı hı.
Çünkü kasası boş olan, tıngır tıngır, tıngır tıngır kasası boş olan hiçbir yerden bir şey beklemek şeydir yani. Nasıl söyleyeyim, <laughs> nasıl söyleyeyim? Yani biraz saflıktır. Bomboş kasa ne verebilecek ki size? Bakın şu an şey dolaşıyor. Suudi Arabistan'dır, Katar'dır, buraları dolaşıyor para bulmak için. Ya biz artık yani ülke olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve bunun komutanı Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkesi ve şu an sağdan soldan para istiyor. Ya bu bir defa abisinin yani Genel Başkanı Hüseyin Baş'ın zaten ağrına zoruna gidiyor. Ve bunu anlatmaya çalışıyorlar. Bakın şu an Hüseyin Baş Bey de rahmetli babası gibi ayağına, elinde asası, ayağında demir çarıkla şu an Anadolu'da dolaşıyor. Halka anlatıyor. Yapmayın. İstila durumundayız. Böyle gidersek 20 yıl sonra ayağınızın altında bu topraklar kalmayacak diye uyarıyor.
Gerçekten işgal altında mıyız Sayın Başkan?
Ya her şekilde bakın bizim mesela Merkez Bankası'ndan tutun her taraf şu an.
Hı hı.
Yabancıların önünde. Bakın şu an çıkın sokağa Suriyeli, Afganlı. Bunlar dolu. Gidin kafelere bakın. Onlar dolarla geliyorlar. Onlar en güzel kafede en güzel kahve içiyorlar. Benim halkım patates ya bugün patates kilosu kaç 100 lira. 4 kilosu 100 lira. Kıyma olmuş 450 lira. Ekmek olmuş 10 lira. Şu an bunun hesabını yapıyor benim halkım. Bu kader değildir. Bu halka bu yaşamı dayatmaktır.
Şimdi şöyle, doğru söylüyorsunuz da Sayın Başkan, biliyorsunuz ki şurada 2 ay önce bir genel seçim yaşadık. 28 Mayıs'ta Türkiye seçimini yaptı ve AK Parti Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı tekrardan Cumhurbaşkanı olarak seçti ve AK Parti'yi de iktidar olarak seçti.
Burada halk tercihini yaptı. Sizce neden diğer partilere güvenmiyor halk?
Halk bir defa
Dayatma yapılıyor diyorsunuz siz halka ama bunu siz gerçekten halk istediği için bugün Recep Tayyip Erdoğan burada ve AK Parti iktidarda.
Şimdi bir defa şöyle söyleyeyim. Tayyip Erdoğan'ın 20 yıldır, 25 yıla falan gireceğiz. 25 yıl gideceğini düşünmüyorum ama <laughs> 25 yıla gideceğiz. 25 yıldır Sayın Tayyip Bey'in karşısına, affedersiniz tabiri caizse, taş gibi bir muhalefet çıkmadı.
Hı hı.
Muhalefet olmadığı için Tayyip Bey 25 yıldır şu an iktidarda.
Hı hı.
Bakın şu an Hüseyin Baş Bey hiçbir televizyon göstermediği halde sosyal medyada hiçbir muhalefetin yapmadığını yapıyor. Öyle bir muhalefet yapıyoruz ki, tamam mı? Ve bizim şöyle söyleyeyim, seçimlerde sorunuza geleyim. Tabii ki soru şöyle, sizin söylediğiniz sorunuzu şimdi tekrar netleştirerek geçeyim öbür tarafa. Yani muhalefet olmadığı için, sağlam bir muhalefet olmadığı için şu an AK Parti iktidarda. Halk bakıyor ki mesela biz konuştuğumuz halde halk diyor ki ya işte Kılıçdaroğlu biliyorsunuz Tayyip Bey'in iftiralarıyla işte hain diyerek insanlar teveccüh etmedi ve halka da şey vermedi, güven vermediler.
Peki siz neden seçime girmediniz Sayın Başkan?
Bizim seçime girmemizin sebebi bizim genel başkanımız Hüseyin Baş Bey şu anki iktidarda bulunan AK Parti'nin tekrar iktidara girmemesi için oyları bölmemek adına Kılıçdaroğlu'na destek vermek için girmedik. Ama altılı masa ya Hüseyin Baş Bey sormadan ben söyleyeyim. Altılı masada tabanımızdan ve halktan. Altılı masada sizin de olmanız gerekiyor. Bir tepki geldiği için Hüseyin Baş Bey işte Meral Hanım'a, Kılıçdaroğlu Bey'e dedi ki altılı masaya biz de alın. Yoksa oraya özendiğinden, orada olduğundan değil, halkın tepkisini almamak için. Ve almadılar.
Evet, anladım.
Ve almadılar ama yine Hüseyin Baş, genel başkanımın yaptığı tespitler şu an 12'den vuruluyor.
Hı hı.
Başarılı olamayacaklar. Tekrar bu iktidar tekrar iktidar olacak dedi. Ve tekrar AK Parti iktidar olmaması için, oylar bölünmemesi için Kılıçdaroğlu'na destek verdiğimiz için girilmedi.
Girmediniz.
Ama tabii canın şeyi de genel başkanımızın tespiti
Doğru çıktı diyorsun.
Çıktı. Bunun üzerine zaten fazla <laughs> şey söylemenin anlamı yok.
Peki yerel seçimlere katılacak mısınız Sayın Başkan?
Katılacağız. Türkiye'de tam şekilde, tam kadro, bütün Türkiye'de girilmedik yer kalmayacak.
Tam kadroyla.
Yani Genel Başkanımız zaten hem de Anadolu'da dolaşmasının sebebi biraz da buradan. Burada her yerde gireceğiz.
Her yer gireceksiniz.
Her yerde gireceğiz.
Peki 28 Mayıs seçimlerini değerlendirirsek neler söylersiniz 28 Mayıs için? Seçimler için Sayın Başkan.
Vallahi seçim şöyle söyleyeyim. 28 Mayıs seçimleri iftiralar, karalamalar. Şimdi ben tabii ki bu benim kendi özel eleştirim. Cumhurbaşkanı diyelim. Diğer partilerin genel başkanları bize örnek olması gerekiyor. Örnek bir şekilde konuşmaları gerekiyor. Biz onlardan bir şeyler öğrenmemiz gerekiyor. Ama biz tabii onlardan birbirlerine ağza alınmayacak kelamlar, yalan yanlış iftiralar ve karalamalarla bir seçim geçirdik. Olmaması gereken bir seçim geçirdik. Yani bu yanında haklı, haksız, hak ediyor ama değil. Ama 28 Mayıs seçiminde halk kaybetmiştir. Halk kaybetti. Çünkü onlar bakın hala sarayda oturuyorlar.
Ama halkın tercihi değil mi? Halk kaybetti diyorsunuz ama Sayın Başkan, halk onu tercih etti.
Ama işte halk
Halk AK Parti'yi tercih etti. Burada CHP ve diğer partilere bir sorun var. Bir sorun var, bir güvensizlik var. Bunun kaynağı nedir diye hiç araştırılıyor mu acaba?
yani şöyle söyleyeyim, işte halk kaybetmişti derken halk zaten kendi kendine zaten kendi isteğiyle, kimse zorlamayla değil, kendi isteğiyle halk kaybetmiştir. Ve burada işte şöyle söyleyeyim, yani biz halka dedik ki bakın şu an Cumhurbaşkanı hala sarayda oturuyor. Kılıç Mustafa Kemal Atatürk yaşayan vatanı, bayrağı, sancağı, şehidi ve şühedası için her şeyini verecek bir kadro var. O da Bağımsız Türkiye Partisi. Halka diyoruz ki gelin hep beraber gidelim. Hep beraber bu ülkeyi kurtaralım. Bize destek verin. Bize destek vermeniz sizin kurtuluşunuzdur. Hüseyin Başbey'e destek vermeniz ülkenin kurtuluşudur. Bakın felaket geliyor. Buradan halka sesleniyorum. Belki genel başkanın morali bozmamak için bunlara çok derin açıklamıyor. İnanın bundan sonrası bir facia. Ebedi Genel Başkanım demişti ki zifiri karanlığa girdiniz. Hakkı Yürümen dedi ki zifiri karanlıktan çıkamayacaksınız.
Ve şu an öyle bir zifiri karanlığa girdi ki buradan çıkaracak bir tane delikanlı yok. Bağımsız Türkiye Partisi Hüseyin Başbey'den başka.
Peki bu zifiri karanlığı sorsam nedir? Niçin? Nasıl çıkılacak?
Bakın ilk önce başta yokluk, açlık.
Hı hı.
Bir defa edep, terbiye,
Ay.
ahlak, ensar vakıfları. Şimdi LGBT falan reklam, LGBT olabilir ama o kadar çoğalmadı ama reklamını yapıyorlar. Yani bir şeyin olmasını istiyorsan devamlı onu sen bir başkasına sen bunu yaptın, sen bunu dedin, sen bunu dedin diye diye onun reklamını yaparsınız.
Hı hı.
Kötü bir şey de reklam.
Konuşmak da reklam.
Tabii kötü bir şey de, kötü bir şeyi söylemek de reklamdır. Bakın şu an Türkiye ahlak, tabii namus derken yani halkım <laughs> yanlış anlamasın. Herkes böyle anlamında söylemiyorum. Ama aile demek Türkiye'nin temel taşıdır. Aileyi yok eder yıkarsan, örf adeti kaldırırsan Türkiye biter. Şu an televizyondaki dizileri görüyoruz. Hep bizim aile yapılarımızı yıkılması için yapılan diziler. Yani bunu isim vermek gerek yok. Reklamını yapıp da dilendirmemek gerekir. Bunun üzerine biz burada diyoruz ki halkım, bakın gelin. Bizle beraber olun. Bize inanın, bize güvenin. Hüseyin Başbey'e güvenin. Biz bu işi eninde sonunda ama öyle ama böyle biz bunu çözeceğiz. Biz bu ülkeyi bırakmayacağız. Son nefesimize kadar biz bu ülkedeyiz. Bizi kimse ülkeden korkutarak, ölüm korkusuyla, açlık korkusuyla bizi korkutup ülkemizi bize terk ettiremezler. Biz buradayız.
Evet başkanım, Beylikdüzü'nde siyaseti değerlendirelim biraz. Nasıl Beylikdüzü'ndeki siyaset?
Yani yerel olarak düşünüyorsanız, yerel olarak yani şöyle söyleyeyim, belediye başkanımız Murat Bey, Murat Çalık Bey, yani bizim takip edebildiğimiz kadarıyla, biz de çünkü çok yoğunuz, kendi çalışmalarımız var. Mesela bazı size şikayetler geliyor, işte oraya yetişmiyor, buraya yetişmiyor. Yani normaldir, yetişemeyebilir. Tamam, o da bir insandır sonuçta. Tamam, ama ben gördüğüm kadarıyla, izlediğim kadarıyla yani çalışmaları ben beğeniyorum. Ve bir defa şöyle söyleyeyim. Bizim burada ne yaşam vademiz var. Gerçi bunu yapan, başlatan Sayın Ekrem İmamoğlu'ydu. Ve bunun aşağıdaki etaplarını da yapan kendisi. Ben mesela birkaç açılışa gittim. Sebze bahçesi var. Beraber ona katıldım kendisine. Orada domatesler, meyveler yetiştiriliyor bahçıvanlarla. İhtiyacı olan, alamayan insanlara verildiğini gördüm.
Ve şu an fakir fukaraya yani belediye olarak destek olduklarını da gördüm. Ha, bunun eksikleri var mı? Tabii eksikleri var. Bunlar konuşulabilir. Ama şu an tabii onu konuşmayı, daha derin konuşmayı daha ileriki röportajlara iletirsek sevinirim. O zaman daha da güzel anlatırız Beylikdüzü'ndeki çalışmaları. Ama şöyle söyleyeyim. Yani biz Murat Bey'i parti olarak, insan olarak seviyoruz kendisini.
Peki Sayın Başkan, son olarak bizim size sormak, sizin söylemek istediğiniz neler vardır Beylikdüzü halkına ve Arka Haber seyircilerine?
Vallahi ben şunu söylüyorum. Beylikdüzü halkına <laughs> Anka mıydı? Pardon.
Arka.
Arka seyircilerine ve Türkiye Cumhuriyeti halkına lütfen ayıkalım. Birbirimize sahip çıkalım. Ülkemize sahip çıkalım. Ocu bucu olmayalım. Futbol takımı tutar gibi parti tutmayalım. Gerçekleri görelim. Gerçeklere beraber, hep beraber yürürsek biz bu ülkeyi kurtarırız, rahata çıkarız. İnanın zekat verecek adam bulamayız. Yeter ki biz bir ve beraber olalım. Mustafa Kemal Atatürk'ün çatısı altında birleşmek zorundayız. Rahmetli Genel Başkanımın, ebedi Genel Başkanımın bir lafı vardı. Ben onu söyleyerek bitireyim. Bu Türk milletinin dedi harcı, çimentosu, birleştiricisi Ehl-i Beyt ve Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bunlara sahip çıkarsak bizi kimse yıkamaz. Deyip arka seyircilerine çok teşekkür ediyorum. Siz